Zombie Apocalypse.
Herkese selamlar. Şimdi Minecraft'ta yeni gelen eşyaları ve blokları inceleyeceğiz. Video like atıp abone olun. O zaman daha iyi videolar gelecek. Yani öyle söyleyeyim. Tamam, başlayalım. Ben adlarını yazmadım ama göstereceğim. Yavaş yavaş. Bakın, böyle çitler geldi. Böyle merdivenler geldi. İki tane kapı geldi. Bunun sesleri de farklı gibi değil. Yani tuzak kapıları geldi iki tane. Basamaklar geldi. Nether tuğlası geldi. Bu biraz kırılmış Nether tuğlası. Bunlar geldi. Böyle sarılı bir şey geldi ama bilmiyorum. Netherite bloğu geldi. Şu zırhlar geldi. Şimdi ben alamadım ama üstüme giyip göstereceğim. Bir de şunları alayım. Şimdi içten bakınca böyle. Şimdi üçüncü şahıs bakımını göstereceğim. Üçüncü şahısta da böyle gözüküyor. Balta, kılıç, netherite kazması, kürek, çapa. Bunlar normal eşyalar, elmas eşyalardan daha güçlü. Hatta bakalım 7 vuruyor bu. Bu 8 vuruyor. Normal elmas kılıç 7 vuruyor. Daha hızlı eşyalar işte, daha güçlü, daha çok dayanıyorlar. Devam edelim. Bunları göstermiştim. Geçelim bunları. Şu kamp ateşi geldi. Aa, ben bir şey eklemeyi unutmuşum. Dondurayım. Hatta ben bir şey değil, iki şey eklemeyi unutmuşum. Ve bu ruh meşalesi, bir de ruh feneri. Bunlar da var. Tamam, devam edelim. Bu yeniden oluşum çapası. Bundan bir şeyin içine süre veriyor size. O süre boyunca yanında doğuyorsunuz bunun. Tamam. Bunlar yeni levhalar. İki tane. Bunlar Netherite hurdası, yeni Netherite külçesi. Zincir. Böyle bir şey. Hedef tahtası gibi bir şey bu da. Böyle bloklar geldi.
Şu ışık veriyor bu arada. Şundan da altın parçası çıkıyor. Tamam, yeni çimenler bunlar. Wither gülü bu yeni değil ki. Zaten vardı. Neyse, göstermek istediğim şey. Bu sarmaşıklar. Buradan böyle çıkabilirsiniz. Bir yer yapabilirsiniz kendinize. Evden buraya böyle çıkabilirsiniz. Şimdi bu sarmaşın tutunduğu blok üstteki blok değil. <clears throat> Alttaki bloğu tutunuyor. Mesela alttaki blok kırınca yok oluyor. Ama bu alttaki bloğu tutunmak yerine üstteki bloğu tutunuyor. Yani tam tersi. Yani zıtlar. Devam ediyoruz. Ağlayan obsidyen ve böyle işte. <clears throat> Ve 3 tane yeni flama deseni geldi. Böyle girintili bir şey bu. Bu domuz burnu. Ve bu da çiçek. Evet. Ya çiçek, bazılarınız güneş der ama bu çiçek deseni. Oyunda, en azından oyunda öyle yazıyor. Neyse. Bununla da yol gezer. Buna eğer takıp binebiliyorsunuz istiyorsanız. Hatta bir deneyelim. Ama bir de şey lazım. Bu olta değil. Nerede o? Hah, bu. Sopa üzerinde çarpık mantar. Bundan da lazım. Şimdi blokları kırdık. Üstüne çıkalım. Bindik. Ama basınca bir yere, istediğimiz yere götüremiyoruz. Sadece bununla götürebiliyoruz. Yükselt dediğimizde de mantardan yiyor ama daha hızlı götürüyor. Tamam, inelim bundan. Sonra bunun adı Zoglin. Buna Zoglin diyorlar. Bunun adı da Piglin. Sonra bundan sonra iki tane daha yeni yaratığımız var. Şunları şuraya alalım. Tamam. Birisi Hoglin. Birisi Piglin. Eğer normal dünyada spawn ederseniz bunlar bir süre sonra şu zombi hallerine dönüşecekler. Hatta bakın şimdi bekliyoruz. Gördünüz. Ve sonra savaşıyorlar.
Normalde savaşmıyorlar. Ama ilk önce bu zombi oldu. Ondan sonra normale saldırdı. Mesela bakın. Normalde bu savaşıyor. Ha, bunlar kaçıyor diğerlerinden. Sanırım. Neyse. Diğerine geçelim. Oyuna 3 tane yeni biyom eklendi ama Nether'da. Bunlar Kızıl Orman, Çarpık Ormanlar ve Kum Vadisi.